Selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün görmüş olduğunuz bu 4.4'lük desteğiyle, yani 4 dörtlük bir desteğiyle maç atacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Canlar, maçımıza gelmiş bulunmaktayız. Karşımızda Maja 09 isimli bir oyuncumuz var. 14 seviye kulesiyle. Kule görünümü de güzel. Şuradan hemen mega yapıştıracağım abi. Hiç beklemeyeceğim ya. Gerek yok beklemeye. Bir de cehennem yapıştıralım. Rakip Pekka Mega Şövalye tarzında bir şey atarsa diye yapıştırdım. Heh, güzel, cehennem ejderhasına vurmadı kule. O da güzel oldu. Valkür atmayı seçti. Sıkıntı yok abi. Cehennem ejderhasını kesmek için zehir attı aslında. Güzel yaptı. Ben de büyücü attım. Rakibin destesi hızlı. Daha doğrusu savunma üzerine bir deste. Şimdi ne yapsak? Mecbur bunu tutacağım ya. Şövalye fazla vuramaz. En fazla iki tane ama bu... Gerçi bu da aynı vuracak da soldan hasar yemişim. En azından dengelemiş oluruz. Güzel abi, hasar öndeyiz. Havan attı. Şuraya bir şey atalım Valkür. Havan kuleye vurmasın. Havan da kestik. Rakibin Valkür'ü de gidecek birazdan. O gitmeden ben şuraya bir test atayım abi. Destek olsun Valkür'e. Güzel. Valkür'ü de kestik abi. Domuz binicisi attı. Şöyle bir mega şövalye atarsam evrimli olduğu için domuz binicisini tutacaktır. Hasar yemeyiz. Daha sonrasında büyücüyü yollamak istiyorum fakat hiçbir şey atmayacağım abi. Hiçbir şey atmayacağım. Şu anda desteği çevirmem lazım. Cehennem Kulesi sıkıntı oldu bize. Canlar şey attı oraya. Bir adet de kraliyet aleti buradan atalım. Yapacak bir şey yok. Biraz hasar yiyeceğiz. Büyücümüz de hasar yedi. O da sıkıntı oldu bize. Havan bayağı iyi çalışacak. Rakibin havan destesi etkili bir deste aslında. Artık iksir toplayıcısını dikmem lazım. Fakat şeyden korkuyorum. Rakip bir anda domuz binicisiyle gelir diye korkuyorum da 5 iksir harcadı. Gelemez artık. Güzel. Neredeyse kuleyi aldık. Keşke şeyi yan taraftan atsaydım ya. Şuraya bir test atalım. Güzel abi. Sıkıntı yok. Canlar. Mega şövalyeyi buradan atacağım. Hasar o yesin diye. Bir cehennem ejderhası. Aslında okçuları güzel attı. Bir adet büyücü atarsam daha sonrasında Tesla'm dönmüş olur. Domuz binicisi atarsa onu tutmuş oluruz. Bir çarpma atalım abi. Fazla vuramasın. Güzel, o kuleyi aldık. Şu anda elimde Tesla artı evrimli Mega Şövalyem var. Mega'yı kullanırız büyük ihtimal. Ve maçı kazandık. Dostlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.